Evet, aslında belki burada Avrupa'da, Avrupa'daki yaşayan dostlarım e, aa diyebilirler. E, ben hatta iki sene evvel e, bir yılbaşı gecesi oradaydım. E, orada e, işte gittiğimizde bize de e, mikrofon verdiler elimize. E, dedim ki ben e, burada e, bir gün gelecek, gün batıdan doğacak. O batının doğması kıyamet değil, buradan doğmasıdır deyince oradakiler hem şaşırıp hem alkışladılar. Şöyle görüyorum açıkçası. E, ben Avrupa'ya geldiğimde e, çok iki bin on beş yılında ilk defa geldim. Bir fuar vesilesiyle. E, çok şaşkın haldeydim. Çünkü ben Avrupa'da e, bize anlatılan, söylenilen şey hep şu şeydi. Avrupa'ya gittiğinizde işte ufak ufak odalar içerisinde camiler, burada kendi dinini yaşamaya çalışan üç beş tane insan, bunların gayretleri. Benim e, kafamdaki Avrupa temayülü buydu. Filmlerden gördüğümüz, televizyonlardan bize aksettirilen şey buydu. Ben e, Marxloh bölgesine, Düsseldorf bölgesine geldim. Orada on gün kaldım. E, ve ilk günün sabahında açıkçası size ne gün anladım biliyor musunuz? İlk akşam orada kaldım. Kaldığım evin kenarında bir kilise vardı. Gecenin bir yarısı dan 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 çalmaya başladı. Ve ben o zaman anladım, küfrün içerisinde gül olabilmeye çalışmak, küfrün içerisinde gül kalabilmeye çalışmak, küfrün içerisinde gül olup koku vermeye çalışmanın ne demek olduğunu o gece anladım. Sabahleyin bizi oraya götüren bir arkadaşımız, Allah razı olsun abi, o abimizden, Adem abimiz, e, hocam dedi nereye sizi gezdireyim? Bizim fuarımız on birde başladı, on birden sekize kadar. Yani on bire kadar bir vaktimiz var. Dedi sizi işte şuralara götüreyim, bu mesire alanı var, gezilecek yerler var. Dedim senden bir şey rica ediyorum. Lütfen bana buradaki camileri, sivil toplum kuruluşlarını, Müslüman kardeşlerimizi gösterir misin? Sağ olsun o da hiç erinmedi. Sabah namazından sonra e, yüzlerce kilometre yaptık, inanın. Yüzlerce kilometre yaptık. Onlarca camiye gittik. Bir sürü dernek başkanıyla tanıştık, çay içtik, muhabbet ettik, konuştuk. Ve hepsinden ortak kazanımım şu oldu. Allah sizden razı olsun. Gerçekten Allah sizden razı olsun. Ee, ilk gittiğim, konuştuğum altmış, altmış beş, yetmiş yaşındaki amcalardan şunu duydum. Birinci nesil diyorsunuz siz ona. Hocam biz buraya geldik. E, vatanımızdan tek kuruş cebimizde yoktu. Tek bir cümle Almanca bilmiyorduk. Buraya geldik, ekmek derdine düştük. Ama dinimizi unutmadık. Biz madenlerde kartonları serdik, birbirimize siper olarak namazlarımızı kıldık. Oradan çıktık, bir örnek verdiler. Bir bakkal vardı. Bakkalın arka tarafından rica ettik. E, teker kişi teker kişi namazlarımızı kıldık. Bu beni tüylerimi diken diken etti.
üç bin kilometre uzakta bir coğrafyada ekmek derdine düşmüş, yerin beş yüz metre altında simsiyah kömür çıkartan bir amcamın secdeyi dert etmiş olması beni tüylerimi diken diken etti. Sonra şunu söylediler. Biz on mark kazanmışsak bir miktarını biriktirdik. Memlekete göndermek için değil, Mercedeslerle buraya gelmek için değil. Gittik, dükkan kiraladık. Oralara secde, seccadeler yaptırdık. Oralarda sohbetler yaptık. Kendi imkanlarımızla Türkiye'den geçici hocalar getirdik. Ben bunları sizden duydum. Sizin de sizin amcalarınızdan duydum. Ve ikinci nesil biraz daha şanslı. Artık odaları e, ekonomik olarak biraz daha güçlendirmişler ve minareli camiler yapmışlar. Şaşırdım. Ben Duisburg'daki o e, büyük camiyi görünce inanın şaşırdım. Avrupa'nın merkezinde böyle bir caminin yapılmış olması ve camiden daha fazla içinde cemaat olması. Bakın biz Türkiye'de camilere gideriz. İnanın Türkiye'de camilerde bu kadar cemaat yok. Ve oraları merkez kabul etmişler. Yani her caminin ya altında ya sağında solunda bir ufak çay ocağı yapmışlar. Türkiye'deki gibi de değil. O çay ocağında kitaplık var. Bilardo masası var. Çocukları, gençleri çekebilmek için. Çayhaneler var. Ve orada oturup birbirlerinin dertleriyle dertleşiyorlar. İkinci nesil bunu yapmış. Üçüncü nesil, hocam elimizden kopuyor, bizden gidiyor. İşte Hanslarla, Olgalarla, Algalarla beraber geziyor denen gençler geldi. Bir hatıramı anlatmama müsaade ederseniz, bu beni gerçekten çok duygu, çok duygulandırıyor. Ee, Mevlana Camisi'ydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, oraya çağırdılar beni. kırk beş tane genç. İçinde renkli boyalı saçlı olanlar var, uzun olanlar. Bizim görünüş itibariyle ya bu çocuktan da adam olmaz diyeceğimiz çocuklar var. E, kırk beş tane genç e, bana e, peygamber hayatını anlatmak için çağırdılar. Hocam gelir misiniz? Dedim gelirim tabii ki. E, ne istersiniz benden dedim. Hocam dediler senden bir şey istiyoruz. Dedim ne? Hocam sabaha kadar bizimle kalır mısın? Bakın Avrupa'nın göbeğinde yetişmiş bir genç sabah beşte işe gidecek. Benden istediği tek şey sabaha kadar onlarla kalmam. Ve gerçekten de öyle oldu. üç saat boyunca peygamber hayatını konuştuk. kırk beş tane genç var karşımda. Avrupa'da yetişmiş, yaşları on ile yirmi beş yaş arası. Siz bir eğitmen olarak, bir e, peygamber aşığı olarak Mekke Medine'yi bildiğini düşünen birisi olarak ne anlatırsınız? İşte Mekke'deki bazı yerleri anlatırım, Medine'yi anlatırım. Peygamber hayatından böyle Örnekler vermeye çalışıyorum. İnanır mısınız? Şaşırdım. Oradaki gençlerin bana vermiş olduğu cevaplara karşı şaşırdım. Tabiri caizse ben sağ şeritten birinci vites gitmeyi planlarken sol şeride geçtim, yetişemiyorum. Yani gençlere örnekler veriyorum. Onlar bana isim veriyorlar. Ben diyorum ki mesela peygamber diyorum Mekke'deyken bir evde toplanmıştı diyorum. Hocam Erkam'ın eviydi diyorlar. Medine'de bir evde toplanmış diyorum. Suffa'ydı diyorlar. Diyorum bir genç vardı, vali olmuştu, Musab bin Ümeyr diyorlar. Diyorum ki peygamberin bir arkadaşı vardı, diyor ki Ebu Bekir'dir diyorlar. Yani meseleye o kadar hakimler ki ben açıkçası şaşırdım. Ve çok sevindim. Sonra ertesi gün sabah oldu, sabaha kadar beraberdik gerçekten. Çok güzel sohbetler yaptık. Sabahleyin beni başka hanımefendi kardeşlerimizin hazırladığı bir programa götürdüler. Bu kadar mı güzel program olur? Bu kadar mı güzel e, organize edilir? Küçücük küçük çocuklar çıktılar, şiirler okudular. Hanımefendi kardeşlerimiz çıktılar, güzelce e, bir şeyler anlattılar. Yani şunu söylemek istiyorum çok uzatmadan, konuda dağıtmadan. Avrupa'da Müslüman olmak, Avrupa'da e, bataklık içerisinde gül kalabilmek, gül olabilmek gerçekten kıymetli göründü bana. Sonra başka dostlarla tanıştık. Sosyal medya vasıtası ya da şeyle. Ve inanın hepsini takip ediyoruz e, sosyal medyadan, Facebook vasıtasıyla. O kadar güzel çalışmalar yapıyorlar ki e, hani elleri öpülesi, kucaklasılası durumlar söz konusu. Ben Avrupa'nın evet doğru e, sıkıntı, özellikle Hollanda'da e, geçen sene zannediyorum Ekim ayında sizin oradaydım. Amsterdam ve Rotterdam'a geldim. E, oradaki kardeşlerimiz Hollanda'nın bazı sıkıntılarından bahsettiler. Ama orada bile ne kadar aşkla çalışmaya gayret ettiklerini gördüm. O yüzden e, hani çok özür diliyorum, e, ifademi e, mazur görün. Hani bazına e, boşamak kolay derler ya, buradan konuşmak kolay ama e, Mekke'de İslam'ı anlatmak ya da küfrün ortasında İslam'ı anlatmak, İslam'ı yaşamak, İslam'ın bir temsilcisi olabilmek gerçekten yürek istiyormuş. Bu yürek de sizde varmış. Ben bunu bizzat gördüm. Tebrik ediyorum. Başka da bir şey demiyorum. Orada, orada gayret eden yazar arkadaşlarla sık sık görüşüyoruz. Onların konferanslarını takip ediyorum. Helal olsun diyorum. E, sivil toplum kuruluşu abilerimiz var. O bölgelerde çalışma yapıyorlar. Zaman zaman bizleri de davet ediyorlar. Geliyoruz. Tebrik ediyorum. Sizin gibi yazar kardeşlerimiz var. Görüyoruz. E, gurur duyuyoruz gerçekten. Allah e, sizlerin de kalemine, kelamına kuvvet versin. Avrupa'da Müslüman olmak, Avrupa'da e, bu işi devam ettirebilmek gerçekten çok zor ama bu zorluğu siz geçmişsiniz, başarmışsınız. Tebrik ediyorum.